Çay yap Yakup.
Senin en çok şu güler yüzünü seviyorum Hüseyin.
Sinirlerim bozuk, üstüme gelme Yakup.
Git bizim kasap Faruk sinirlerini alsın. <laughs>
Bana bak. Senin hem çayın kötü, bir de üstüne üstlük esprilerin daha kötü be Yakup.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ana.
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 Çay ver Yakup. Ama Hüseyin'in çayından olmasın.
Hüseyin mi?
Evet. Hüseyin'in çayından verme.
Bana bak Şükrü. Ne diyorsun oğlum sen?
Emine yengeye el kaldıran adama abi diyecek halimiz yok herhalde Hüseyin.
Kim el kaldırmış Şükrü? Saçmalama oğlum.
Ne? Sen yengeye el mi kaldırdın? Çay yok sana.
Eyvallah Yakup. Delikanlı adam bunu yapar mı Hüseyin?
Yazıklar olsun sana.
Ne diyorsunuz oğlum? Ben öyle bir şey yapmadım diyorum size.
Bütün çay borçlarını öde Hüseyin. Bundan sonra sana kredi de yok, çay da.
Bir daha da bu kahveye gelme.
Git bu kahveden Hüseyin. Kendine başka kahve bul. Burası delikanlılar kahvesi.
Hadi yallah.
Vay be.
Yakup, ya Hüseyin ya ben. Kararını ver. Ben kadına el kaldıranla aynı mekana girmem.
Ben de.
Ben de.
Ne diyorsunuz lan siz? Ha? Ne diyorsunuz lan siz? Bana bak, bana bak.
Disiplin kurulunun oy birliğiyle seni buradan uzaklaştırıyoruz. Kaydını da siliyoruz. Git kendine başka mekan bul. Hadi.
Adam mısınız lan siz?
Yürü, yürü.
Ha, adam mısınız lan? Aynı kahvede olmaktan utanıyordum zaten.
Hadi gidersin.
Yürü. Hadi yürü anca gidersin haydi.
Anca gidersin. Bravo.
Oo!
Hoş geldin Hüseyin abi.
Bravo. Aslan abim benim. Yakup, Hüseyin abim gelmiş. Çay ver benden. <laughs>
Vay be. Demek delikanlı Şükrü abisini tanımamış. Ya sana ne demeli Yakup?
Ben seni çok iyi tanıyorum Hüseyin. 241 çay borcu olan bir insansın.
241 çay demeyelim Yakup. 241 bulaşık suyu diyelim ona. <laughs>
Kusura bakma Hüseyin abi. Hepimiz olayı yanlış anlamışız.
Özrün geçerli Selim kardeş. Sen çay borçlarını öde, helalleşelim.
Aman Yakup abi.
Biz nasıl helalleşeceğiz bilmiyorum abi.
Helalleşiriz, ben bulurum bir yolunu.
Aslan abim benim.
Arkadaşlar, Emine ablanın gözü çok kötü. Mosmor olmuş. Kapıya çarpmış ama kapıya çarptığı için evde bayram havası var şu an. Neden mi? Çünkü hepimiz bunu Hüseyin abinin yaptığını düşündük ve çok üzüldük. Neyse ki gerçek hemen ortaya çıktı. Emine abla gerçekten kapıya çarpmış. Hüseyin abinin hiçbir suçu yokmuş. Bu olayda altını çizmemiz gereken iki önemli detay var. Bir, kadına şiddete karşı herkes kenetlendi ve herkes Emine ablanın yanında durdu. Bu çok güzel bir şey. Ama iki, bilmeden araştırmadan hemen cezayı Hüseyin abiye kestik. Ben bile Hüseyin abiyi suçladım. Ama gerçek öyle değilmiş. Hüseyin abi suçsuzmuş. Bence bunların ikisi de çok kötü. Kadına şiddet de çok kötü, ön yargılı olmak da.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.